Başlangıçta oyunun tam ortasına 4 tane çapraz olacak şekilde farklı renklerde koyuyoruz. Oyunun mantığı, ben siyah renk olduğumu düşünelim. Buraya koyuyorum ve bunu da çeviriyorum. Taşlar zaten iki taraflı çevrilebiliyor. Ben kendi rengimden 32'den fazla yapmaya çalışıyorum.
Ben de aynı şekilde karşı hamle yapıp olan taşları beyaza çevirmeye çalışıyorum. Çünkü ben beyazları seçtim.
Çapraz da yapabiliyoruz, yan yapabiliyoruz. Ben siyahım.
Yeni bir hamle. Beyaz yapıp şunu da beyaza çeviriyorum.
İki tane birden yapabiliriz. Bu oyundaki asıl amaç kenarları almak. Çünkü kenar ortanın tamamen beyaz olduğunu düşünürsek ben kenarlara iki tane siyah koyarsam tamamı beyaz, siyah oluyor.
Şu şekilde bir hamle yaparak aynı anda 3 tanesini çevirebiliriz. Oyunun güzel tarafı her an her şey olabiliyor.
Tamam. Beyaz. Ay, bir saniye.